Efendim Ümre'ye gidiyorsunuz. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, aşağı yukarı dört yıldır gerçekten çok gitmeyi istiyordum Umre'ye ama e, yarışlarımın yoğunluğundan dolayı gidemedim bir türlü. İlk defa bu sene öyle bir fırsatı buldum. Ee, ama tabii yani sonuçta yine koşturmacı olarak sadece bir haftalık gidebiliyorum. Bu da çok iyi bence. Benim tatilimi bu şekilde değerlendirmek benim için çok mutluluk verici. İnşallah geldikten sonra da o moralle de kalan dört yarışta güzel şeyler yapıp başarılı alıp iki bin dokuz Dünya Şampiyonası'nda ilk üçte tamamlamak fırsatı bulacağım.
Yarışlara tekrar katılacak mısınız?
Tabii Umre'den gelir gelmez Almanya yarışım var. Direkt zaten gelir gelmez Almanya'ya uçacağım yarış için. Ee, kalan yarışlar için bütün testlerimizi yaptık. Umuyorum ki motosikletteki problemi de çözersek kalan dört yarışımızda inşallah çok güzel yarışlar kazanacağız.
Ne zaman geleceksiniz efendim?
Bir haftalık bir yapıyorum çünkü ancak bu kadar fırsat bulabildim. Gönül isterdi ki daha uzun bir Umre'ye gidebilmek ama ileriki yıllarda belki şu anda en zor, en yoğun dönemlerimde. İnşallah önemli olan şu anda başarıdır. Başarı için de her şeyi yapacağız ki e, inanıyorum ki takımın da güzel çalışmasından sonra bu seneki sıkıntımızı aşıp iki bin dokuzu en güzel şekilde iki bin Dünya Şampiyonası'nın ilk sırasını tamamlayacağız.
Allah kabul etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.